Merhaba arkadaşlar, Hasan Oyunda'nın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Ee, Minecraft saçmalıklar yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun. Başlıyoruz bölüm bir. Ee, Minecraft saçmalıklar. Şimdi YouTube'da gördüğünüz üzere e, Dunk Tank diye bir icat var. Ben bunu en basit haliyle yaptım. Böyle, bu şekilde. Hatta buna gerek bile yok. Hah. En basit hali. Ee, şimdi bu Dunk Tank'ın amacı şu. Burada bir arkadaşınız olacakmış. Burada pistol olacakmış. Bunu böyle çekince oraya düşecekmiş. Ee, şu bir dakika. Lan uçamıyorum. Ha, ha, ha. Uçamıyorum. Neyse burada dur ben şöyle girip göstereyim. Ha, şöyle buradan lava düşüyor böyle benim gibi. Ben şu anda lava düştüm. İnşallah e, uçarım da çıkarım. Oh, uçtum. Evet, tamam tamam. Yani bu çok acayip bir saçmalık bu. Ee, yani aslında kötü bir icat. Yani burada geliyorum, bunu kırıyor, bunu çekiyor böyle pistol. Şey oluyor, dank tank oluyor. Yani çok saçma olmuş. Öyle. Yani ben bir durdurayım, diğer saçmalığımıza geçeyim, devam edelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu benim bulduğum gerizekalıca bir saçmalık. Ee, şimdi bak. Bunlar böyle e, şu şekilde. Bir dakika. Evet. Şuraya kırdım. Gördüğünüz gibi geri geliyor. Ee, yalnız bir dakika. Ee, azıcık insan. Yok, koyunca açılıyor ya. Koy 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 koy. Baga girmeydi olacaktı. Bir dakika, baga girdi. Heh, böyle. Sürekli böyle ya baga girmeseydi olacaktı. Baga giriyor. Heh, şöyle. Lan baga girme. Ağzıma sıçtım. Ya abicim. Böyle kıracaksın, açacaksın. Yani geri olacak. Yani en azından siz anladınız gençlik. Yani böyle bayağı gerizekalıca bir saçmalık oldu. Yani bu da ayrıca ayrı bir gerizekalıca bir saçmalık. Diğer saçmalığımıza devam edelim, ben bir durdurayım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önümde hiçbir şey yok. Sevinmiş olacaksınız. Geçen bir video izledim. Minecraft'ta çocuk yeni başlamış. Böyle yapıyor. Ee, yanında multiplayer oynuyor. üç kişi dört kişi böyleler. Lan ben video çekiyorum lan aman aman sikime falan yapıyor. Bunu geliyor YouTube'da oynuyor. Yani saçma olmuş. Ben bir durdurayım, diğer saçmamıza devam edelim.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi böyle bir düzenek var. Karşıda bir dispenser var. Burada tuzak kancaları ve tabii ki de tuzak kancalarının arasında bir ip. Şimdi bir tane çocuk bir icat yapmış. İcadı aslında güzel. Fakat şöyle bir şey var. Tam karşıda tam dümdüz gözüküyor ve geçince bir dakika ya, buraya redstone repeater koymayı unuttuk. Ay, evet, redstone repeater ne işe yarar videomu da izlerseniz redstone repeater'ın ne işe yaradığını öğrenirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi böyle çalışıyor. Evet. Burada geçecekmişiz, burada duracakmışız, bize sür bir tane ok, at, ok atacak. Şöyle bir tane, sürekli bir tane. Geri ileri, ileri, geri, ileri, geri, geri. Ben yakalıyorum lan hatta. Bak ya, ya bana geliyor. Oklar bana geliyor. Bak. Yani amacı buymuş. Şimdi ben durduracağım. Nasıl olsa güzel olurdu, onu göstereceğim size. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi ben birkaç şey ekledim böyle bu şekilde. Ee, şimdi bir. Tuzak o kadar saçma ki benim yapabileceğim artık bir şey yok. Allah'ın işi o. Yani bir kere tuzak kancaları e, açıkta, yani hani bir de gizleyemezsin. İkincisi buraya bir taş yerine iki taş dizmesi tavsiye ederim çünkü zıplayınca görür. Üçüncüsü bu lav, niye lav var falan filan. Ee, her ne kadar bir ok atsa da ateşli ok. Yani bayağı bir can götürüyor. Deneyelim. Bu arada tuzak kancasına redstone döşeyince böyle oluyor. Bunu da öğrenmiş oldunuz. Böyle lav şelalesi atıyorum, Hunger Games oynuyor. Ananın bu gelmedi ama. Yaman yaman. Ben şu anda Creative'deyim. Acaba Creative'desi olmasam olur mu? Şimdi arkadaşın tuzağını test ediyoruz. Lan bir dakika, ben ne yazdım? Game mode mode sıfır. Deneyek. Bismillahirrahmanirrahim. Sülok. Evet tabi ok ipi kırarsa yok, ipi de kırmıyormuş. Allah Allah. <laughs> Kreatifdeyken çalışmıyor. Acaba ne oldu?
Allah Allah. Evet, gördüğümüz gibi işe yaramadı normal modda. Demek ki e, arkadaş biraz saçma yapmış. Yani yapan kişinin harfiyen yaptığını yaptım. Normal bildiğimiz dispenser. Ee, ben bir tek lav ekledim. Ya bu suçu ne? Hasan'ın suçu ne? Hayır abi bir dakika. Niye bu böyle yapıyor ki? Acaba ipi mi gitti diyeceğim. İpi de var. Ee, şöyle şu şekilde. Bir dakika şunu kır. Şunu kır. O işlemedi. Bu sefer de uzattı. Ee, demek ki yarıyormuş fakat. Amca gene ve oyun karda kasıyor lanet olsun. Ben ne düşünürdüm? Ee, hemen Berat her ve A clear the water. Şimdi bakın. Suyu suyu. Lan! Niye işe yaramıyor? Evet, gördüğünüz gibi çok saçma bir tuzak yapmış. Yani böyle böyle bir tuzak görmedim ben. Evet, daha saçmalık göstersem mi ki? Ee, ben bir durdurayım, saçmalığımızı yapayım, devam edelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bataklık yapıldığını herkes biliyor, değil mi? Böyle örümcek ağının üstüne e, sand, yani bir dakika lan, sand nerede? Sandstone, smoke sandstone, sand, ha, sand, building, building hangisi lan? Ha, buradaymış mesela. Ha. Ee, şimdi bunun üstüne bunu koyunca normalde inmesi lazım değil mi? Ama bunun altındakini kırdığınız zaman bakın böyle bataklık gibi yavaş yavaş. Yok, mesela ben Creative'deyim diye bir işe yaramadı ama e, bakın Lan. Evet, şimdi bu böyle iniyor, iniyor, iniyor iki saat. O altında lav varsa sıçtın. Altında bir şey yoksa iyi. Ve sonra buradan böyle ve aklıma bir şey geldi o düşerken ama ee, <laughs> neyse. Ee, evet yani böyle ya da iki boşluk olacak arada, öyle koyacak, düşecek falan, öyle olacak yani. Onun dışında bir şey yok yani. Ben de düşüyorum zaten şu anda. Aman boş ver ya. Tamam. Evet arkadaşlar, Hasan Oyunda Minecraft Saçmalıklar bölüm birin sonuna geldik. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.